Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu Gölcük'te incelemelerde bulundu. Ulaşlı, Halıdere ve Hisarney'inde devam eden çalışmaları inceleyen Başkan Karaosmanoğlu, sahil çalışmalarının kısa sürede tamamlanacağını belirtti. Başkan Karaosmanoğlu, yapılan her hizmetin halkın mutluluğu için olduğunu vurguladı. Daha sonra yapımı devam eden yirmi dört derslikli Gölcük İmam Hatip Lisesi inşaatı alanında gezen Başkan Karaosmanoğlu, burada çalışmalarla ilgili bilgi aldı.
Üstten de gözüküyor. Girecek zıplayanlar demir. Yer var. Var var.
Var var var. Şey var. Logar buraya kadar geliyor.
Okulun yeni eğitim ve öğretim yılına kadar yetiştirilmesi gerektiğine de vurgu yapan Başkan Karaosmanoğlu, okul bittiğinde öğrencilerin modern bir eğitim yuvasında ders göreceğini ifade etti.